Değerli dostlarımız, Kalbimizin İzinde'ye hoş geldiniz efendim. Bu akşam yine Dost Televizyonu'nda ve Dost F M'de beraberliğimize başlıyoruz. Bildiğiniz üzere her programda biz üç arkadaş beraber toplanıyoruz, kafa kafaya veriyoruz ve o haftayla ilgili değerlendirmelerde bulunmaya çalışıyoruz. Esma-ül Hüsna'dan bir isim veya bir olay etrafında düşünce yolculuğuna çıkıyoruz. Ve nasip olursa bir de güzel soru etrafında şöyle bir beynimizi silkelemeye, tazelemeye çalışıyoruz. Bu hafta değerli dostlarımız zaman zaman yaptığımız bir şeyi uygulayacağız ve gündem ötesine çıkacağız. Gündemler üstü bir maddeyi, bütün zamanlarda zihnimizde olabilecek bir konuyu masaya yatırıp daha iyi anlamaya çalışacağız. Bugün efendim programımızın konusu öncelikle tasavvuf olacak. Tasavvuf çok gündeme gelen bir konu, çok konuşuluyor. Ehil olan olmayan herkesin çok üzerinde düşündüğü, merak ettiği bir konu. Tasavvuf nedir, ne anlama geliyor, nasıl bizim hayatımızı etkiler? Bu konuda zihne gelebilecek soruları beraber burada yorumlayacağız, düşünmeye çalışacağız. Daha iyi anlamaya çalışacağız tasavvufu. Öncelikle bununla başlıyoruz. Değerli program arkadaşlarıma bir merhaba dedikten sonra hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Abdülmecit Demirci, Abdülkadir Özbek.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Afiyettesiniz değil mi?
Allah'a şükürler olsun, iyiyiz.
Elhamdülillah. Siz afiyettesiniz inşallah.
Allah afiyet versin.
Gayet güzel görünüyorsunuz.
Elhamdülillah, çok şükür. <laughs> Allah razı olsun efendim. Hepimiz öyle.
Her zamanki yakışıklılığınız üstünüzde Muhammed abiciğim.
Elhamdülillah, Allah'ın verdiğine şükretmek lazım. Tabii ki. Biraz da tabii iyisini verince <laughs> Allah daha da çok şükretmeyi nasip etsin inşallah.
<laughs> Daha fazla zikretmek lazım.
Amin.
Hayırlı bir hayat yaşamayı her birimize nasip etsin.
Amin.
Evet, şimdi tabii tasavvuf konusundan önce böyle iltifatlar iyi olmadı. <laughs> Herhalde tasavvufun ruhuna birazcık zıt olacak. Tasavvuf hakikaten çok konuşulan bir konu. Bilmeyen de çok olduğu için tam mahiyetini çok da elastik, yani sağa sola çekilebilir bir konu. Önce isterseniz adını koyalım. Yani tasavvuf tasavvuf deniyor da. Ne demek bu tasavvuf? Siz ne anlıyorsunuz? Bunu sormaya başlıyorum.
Bir de ona girmeden hani şu olduğu için hani çok değerli, çok kaliteli bir şeyin hemen piyasaya sahtesi sürülüyor. Tasavvuf çok kıymetli, çok değerli, çok temel olan bir akım olduğu için maalesef ondan artık nemalanmak isteyen sahteleri de piyasada olabiliyor.
Evet.
Dolayısıyla hakikisiyle sahtesi birbirine karıştırılabiliyor.
Hmm, çok güzel buyurdunuz.
Bu yönden de hakiki tasavvufun öğrenilmesi, merak edilmesi çok önemli.
Ayırt etmek lazım yani.
Ayırt etmek lazım sahtesiyle aslını, gerçeğini.
Evet. Doğru. Şimdi biz aslında o zaman konuşalım.
İnşallah.
Aslında tasavvuf nedir? Evet, Sayın Özbek.
Tasavvuf. Ee, geçen hafta bir şey zikretmiştim, onu burada tekrar zikrediyorum ya haddimi bilmek adına. Ya bu işin ehilleri var, doktorları var vesaire. Biz burada kendimiz araştırdığımız kadarıyla söyleyeceğiz.
Hı hı.
O da ki sürçülisan edersek affola.
E, tasavvuf bir yolculuk.
Yani biz meraklı gençleriz.
Evet, biz meraklı gençleriz. Onu da bu arada yani onu da biz program başında da zikredelim.
Anlamaya çalışıyoruz.
Ya işte biz buradaki amacımız üç kişi bir araya gelip işte haftalık olaylar, bazen gündemüstü olaylar hakkında kendi düşüncelerimizi beyan ediyoruz. Yani burada biz bu işin ehliyiz vesaire değil, bir fikir.
Hı hı. Ara sıra vurguluyoruz, iyi oldu.
İstişare.
Biz hoca değiliz.
Evet. Evet.
Ben mühendisim.
Ben de ilahiyatçı değilim.
Abdülkadir iktisatçı, Mecit abi hukukçu.
Evet. Hukuk. Evet.
Ama insanız ve Müslümanız. Dolayısıyla Müslümanlığın gereği olarak aslında Kur'an'ın bize tarif ettiği şekilde merak ettiklerimizi araştırmaya çalışıyoruz.
Evet. Evet, e, tas, tasavvuf aslında bir yolculuk.
Buyurun.
Yani e, kısaca şöyle ifade ediliyor genelde, işte kalbi tezkiye, nefsi terbiye yolculuğu. E, tezkiye ne demek? Temizlenmesi. Kalbin temizlenmesi, kalbin Allah dışındaki işte bu maddi olan e, işte mal, mülk, servet, şan, şöhret vesaire bir sürü şeye kalp bağlanabiliyor. Bunlardan temizlenerek Allah'a bağlanması, nefsin de bunun için terbiye edilmesinin yolu. Ee, bu bir yolculuk. Bu, bu yolculuğun mekanı kalp. İş kalpte başlıyor. Bunun araçları var. Ee, bunun araçları da tefekkür ve zikir. Ee, işte tasavvufta amaç sonuçta Allah'ı daha iyi tanımak, ona daha iyi bir kul olmak. Yani kötülüklerden iyiliklere bir yolculuk, günahtan sevaba bir yolculuk. Ve bunun için çeşitli araçlar var. Amaç aslında daha böyle e, iyi bir Müslüman olmak. Kısaca bunun için geliştirilmiş metotlar var.
Güzel oldu. Özetle aslında çok özlü bir tanım gerçekleşmiş oldu.
Evet.
Evet.
Siz ne dersiniz Abdülmecit abi?
Yani ben biraz daha temel inmek gerekirse niçin böyle bir akım doğmuş, niçin böyle bir akıma ihtiyaç duyulmuş?
Hı hı.
Malum dünyada çok önemli bir görevimiz var. Kulluk görevi ve çok da basit bir görev değil, bir meslek, bir sanat gibi. Şimdi her meslek ve sanatı öğrenmenin en kolay yolu nedir? O işte marifet sahibi, o iş emek vermiş birinin yanında eğitim almaktır.
Ustasının yanında.
Ustasından öğrenmektir. En kestirme, en selametli yol budur.
Evet. Evet.
Mesela günümüzde çok imkanlar gelişti, internet çıktı, teknoloji çıktı ama ona rağmen artık tıp fakültelerini kapatalım, mühendislik fakültelerini kapatalım. İsteyen kendisi merakına göre doktor olsun, isteyen mühendis olsun denmiyor. Önce diyorlar okula gideceksin, orada bu işe yıllarını vermiş, işin ehlinden ders alacaksın. Ancak ondan sonra sana hekimlik diploması veririz, mühendislik diploması veririz diye bir sanatı öğrenmekte en iyi yol bu.
Hı hı.
Şimdi kulluk çok basit bir şey değil. Hele günümüzde malum nefse cazip gelen şeyler çok arttı. Hepimiz yaşıyoruz, bir karar veriyoruz. Bir müddet sonra uygulayamıyoruz. Nefsimizi kendimiz ikna edemiyoruz. İşte alkolden uzak durma konusunda, yalandan uzak durma konusunda, birçok günahtan vazgeçme konusunda insan tek başına kendisi yeterli olamıyor.
Evet.
İşte bu konuda Bu işe yıllarını vermiş haliyle bizzat, özellikle haliyle, yaşayışıyla, nefsini terbiye edişiyle örnek insanlardan ders almak, onların terbiyesinde yetişmek en selametli, en güvenli, en hızlı sonuç alınan bir usul. Bu hep böyle gitmiş.
Evet.
Ki nitekim Peygamberimiz Aleyhisselam da usulü bu. Mesela bütün alimler ittifak etmişler ki sahabelere yetişilemiyor. Onların fazileti ve onların marifetullah'taki derecesi, İslamiyet'i yaşamaktaki derecesi en üstün. Niye?
Hı hı.
Çünkü onlar dersini Peygamberimizden Aleyhisselam almışlar. Onların üstadı, onların seyyidi, insanlığın en üstünü.
Hı hı.
O yüzden onlara yetişilemiyor. Niçin? Çünkü Bediüzzaman söylüyor, sohbette inikas ve insibağ var diyor. Yani bir sohbet edildiğinde, birisiyle görüşüldüğünde onun hali sana yansıyor.
Evet.
Ve onun boyasıyla boyanıyorsun. Ve böylece onun aldığın ders çok daha etkili, çok daha kalıcı oluyor. Şimdi şunu hep yaşamışızdır. Böyle büyük bir alimden ders alan, onun yanında az bir zaman da olsa kalan bir insanla konuştuğunuzda onda bambaşka bir hal var. O yüksek alimin ulvi hali ona yansımış. Ve siz hemen onun haliyle halleniyorsunuz. Orada kendinizi çok ulvi hissediyorsunuz.
Evet.
İşte bu manada insanlar kendisi yetersiz olduğu için, çoğu da kendi mesleği var, kendi vakti müsait değil. Gidiyor bu konuda örnek bir şahsiyete intisap ediyor. Onun haliyle halleniyor. Onun nefis terbiyesi konusunda, marifetullah konusunda, kalbi inkişaf ettirme konusundaki tecrübelerinden, birikimlerinden, halinden halleniyor. Böyle bir fıtri ihtiyaçla doğmuş ve malum İslamiyet'ten hemen iki yüz yıl sonra görünür hale gelmiş.
Hı hı.
Tabi özü ve esası ta sahabelere, Peygamberimiz Aleyhisselam dayanıyor.
Evet.
Ve iki yüz yıldan sonra günümüze kadar bin yıl aşkın süredir biraz Anadolu'nun İslamiyet'le tanışmasında ve İslamiyet'in buraya yerleşmesinde, İslamiyet'in Balk- Balkanlara kadar ulaştırılmasında en önemli rolü malum tasavvuf üstleniyor.
Belki İslami hayatın yaşanmasında, muhafaza edilmesinde bile tarikatların önemli bir rolü var.
Evet.
Yani İslamiyet'in doğmasından iki yüz küsur yıl sonra ortaya çıkan aslında onun müesseseleşmiş hali.
Tabii.
Şu anda bir dönem, bundan aşağı yukarı bir on on beş yıl öncesinde tarikat dendiğinde insan çok farklı oluyordu. Bunu hani böyle ulu orta insan içinde söylemek ayıplanır hale gelmişti. Çünkü maalesef medyanın bu konuda çok kara propagandaları oldu. Bu bahsettiğiniz yolculuğun, her ikinizin de ifade etmiş olduğunuz o kalbini temizleme, daha iyi bir insan olma, kemale yaklaşma yolculuğunun müesseseleri tarikatlar.
Yani tasavvufun sistemleşmiş şekli.
Günümüzde halen koruyor sistemin. Hı hı.
Yani tarikat denince işte dediğiniz gibi çok e, yanlış anlaşılabiliyor.
Şeriat kelimesi için de mesela budur aslında.
Evet.
Hani bir dönem özellikle böyle propaganda yapıldı.
Evet. Evet.
İnsan bunları telaffuz etmekten çekinir hale geldi.
Evet.
Şeriat Allah'ın koyduğu kurallar demek, emirler, yasaklar, peygamberimizin getirdikleri yani İslamiyet,
İslamiyet demek,
Evet.
Kur'an-ı Kerim, şeriat demek.
Evet.
Tarikat da onun o batıni boyutunun, daha derinleşmiş boyutunun, usta çırak ilişkisi, mürşit mürit ilişkisi içerisindeki o e, hayata taşınmış halinin Müesseseleşmiş biçimi.
Evet, yani tasavvuf diyoruz ya, bir yolculuktur vesaire. Bu biraz daha genel bir kavram.
Evet.
Bunun belli bağlı bazı sistemleri var. Yani e, farklı farklı yollar var bu yolculukta e, araç olarak kullanılabilecek.
Hı hı.
Bunların işte sistemleşmiş hallerine de tarikat deniyor.
Evet, günümüzde halen o tarikatlar varlığını devam ettiriyor.
Evet. Evet.
Az önce Abdülmecit abinin bahsettiği gibi aslında Anadolu'nun İslamlaşması da, birçok beldeye İslam'ın taşınması da cihat yoluyla olmaktan ziyade bu tasavvuf ekolleri, tarikatlar vesilesiyle olmuş. Çünkü şöyle bir sistem var benim de araştırdığım, öğrendiğim kadarıyla. Bir mürşit var. Bu mürşit insan yetiştiriyor. Ve o yetiştirdiği insanlardan bir kısmı da onun gibi aynen kemale eriyor, kalbini temizliyor, nefsini terbiye ediyor. Yani kendini disipline etmiş vaziyete geliyor.
Evet.
Allah'ın razı olduğu gibi bir model şahsiyet olabiliyor. Bu model şahsiyetler de ondan sonra o mürşidi kamilden icazet alıyorlar.
Evet.
Yani diyor ki ben insan olarak seni yetiştirdim. Sen de git başka insanlar yetiştir. Böyle böyle halka genişliyor ve işte bugün diyelim Ankara'da bir mürşidi kamil varsa onun etrafında oluşanlardan diyor ki sen Bursa'ya git. Yani işin başlangıcından itibaren bunu düşünürsek İslamiyet nasıl yayılmış? Ahmet Yeseviler, Şah-ı Nakşibendler eliyle Anadolu'ya da nasıl girmiş? Bu yolla girmiş. İşte Semerkant'ta yaşayan bir kişi demiş ki bir mürşidi kamil, sen artık olgunlaştın, sen git nereye git? Erzurum'a git. Dolayısıyla Erzurum'a gidiyor. Orada o sistemini kuruyor. Orada insan yetiştirmeye başlıyor. Orada insanlar İslamiyet'in güzellikleriyle daha iyi tanışmaya başlıyorlar. Tanışa tanışa ondan sonra başka insanlar da bu işten etkileniyor. Böyle böyle gidiyor. Hiç Müslüman olmayan yerlere de onlar yerleşiyorlar. Orada hizmet ediyorlar. Çünkü kendini yetiştirmenin, nefsi terbiye etmenin yollarından birisi de bu. Sadece zikir çekmek, sadece sohbette bulunmak değil, başka insanlara hizmet etmek, başka insanlara da hakikati taşımak. Bu yolla aslında İslami hayatın muhafaza edilmesinde, İslam'ın başka toplumlara, başka insanlara ulaştırılmasında hakikaten tasavvuf ve tarikatların büyük katkısı olmuş.
Bu arada en başlarında mürşit, mürit vesaire çok geçebilecek.
O kavramları da açıklayalım, doğru.
O kavramlarla ilgili de kısaca bilgi verelim. Mürşit yol gösteren manasına geliyor.
Hı hı.
İşte bu yolculukta evet irşat eden, yol gösteren.
İrşad eden.
Mürit de aslında murad eden, Allah'ın rızasını mürit, murat zaten şey, kelime kök olarak da aynı.
Hı, evet, aynı kökten geliyor.
Mürit de Allah'ın rızasını murad eden, ona ulaşmaya çalışan, onun sevgisini, rızasını kazanmaya çalışan kişi.
Hı.
Mürit de.
Sanki bu ekonomi,
Yani us.
O mürşide bağlı olan.
eko, ekonomideki arz talebe benziyor. Yani <laughs> birisi arz ediyor, öbürü de talep ediyor.
Evet.
Yani talebe de aynı kökten geliyor.
Evet. Evet.
Hı.
Onlar buluşuyorlar.
Evet.
Yani hocayla talebe den aslında kısmen farklı ama buna benziyor.
Evet.
Birisi diyor ki ben kendimi yetiştirmek istiyorum.
Evet.
Allah'ın razı olduğu, Peygamber Efendimizin sünnetini tatbik eden bir insan olmaya çalışıyorum.
Evet.
Bu konuda sizden yardım almak istiyorum.
O da onu kabul ederse, ki her tarikatta öyle kabul de olmuyor bildiğim kadarıyla. Usulleri var, sistemleri var. Belki günümüzde nüfus çoğalmış <laughs> ve problemlerimiz de ziyadeleşmiş olduğu için belki bu biraz daha esnetilmiş olabilir. O da kabul ettiği takdirde onu artık müritliğine alıyor ve ona bazı yöntemler öğretiyor. O öğrettiği yöntemlerle o kişi de manevi inkişafını, manevi yolculuğunu gerçekleştirmiş oluyor. Doğru mu?
Doğru.
Ben şunu merak ediyorum. Bu e, hani ya sahtesi var, aslı var diye Abdülmecit abi başta ifade etti ya. Tarikatların, tasavvufun yanlış anlaşılabildiği de yaşanıyor. Bunu görüyoruz. Öyle tasavvuf ekolleri, öyle tasavvuf adını ortaya çıkan insanlara şahit oluyoruz ki, mesela namazı o kadar önemsemiyor. Allah'ı zikretmeyi belli aralıklarla, belli biçimlerde önemsiyor. Fakat üzerindeki temel yükümlülükler konusunda gevşek. Böyle tasavvuf olur mu kanaatinizce?
Şimdi bakın bu konuya geçerken ben bir hadis-i şerif e, nakletmek istiyorum. Yani onun olmayacağına dair.
Hı, buyur.
Şimdi bir gün e, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir yerde oturuyor. Yanına biri gelip soruyor. Diyor ki iman nedir?
Hı.
İman nedir diye soruyor. Peygamber Efendimiz de iman Allah'a, meleklerine, Allah'a kavuşmaya, peygamberlerine ve öldükten sonra dirilmeye inanmaktır diyor.
Evet.
Ardından İslam nedir diye soruyor Peygamber Efendimiz'e. İslam Allah'a ibadet edip hiçbir şeyi ona ortak koşmamak, namazı, ikame ve zekatı eda etmek, Ramazan'da da oruç tutmaktır diyor.
Evet.
Sonra o kişi peki ihsan nedir diye soruyor.
Hı hı.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de Allah'a sanki görüyormuş gibi ibadet etmendir. Eğer sen Allah'ı görmüyorsan da şüphesiz o seni görmektedir buyuruyor.
Evet.
Şimdi bu kişinin soruları ve rahat tavrı karşısında şaşkınlık içinde kalıyor sahabe. Ondan sonra Peygamber Efendimiz sahabeye dönüyor, diyor ki bu kişi, gelen kişi diyor Cibril idi. Ondan sonra size dininizi öğretmeye geldi buyurdu. Şimdi bakın burada üç tane şey zikrediliyor. İman, İslam, ihsan. Şimdi e, iman olmadan, İslam olmadan biz o ihsanı zaten <laughs> erişemeyiz.
Erişemeyiz.
Bu tasavvuftaki amaç aslında bu ihsan. Yani her an Allah bizi görüyormuş gibi zaten e, görüyor ama bunu bizim daha da içselleştirmemiz gerekiyor yaptığımız hareketlerde.
Hı.
Bu, bunu tamamıyla yerleştirebilmek için kendimize bu bir tasavvufta bunun için bir araç oluyor.
Hı.
Yani orada işte mürşidin olması, devamlı insanın e, ibadetle vaktini geçirmesi, zikirleri vesairesi. Amaç aslında baktığınızda tamamıyla insanın o ihsan boyutunda bu İslam'ı yaşaması. Yani Allah her an görüyormuş gibi yaşaması. yaşaması.
Hı hı.
Şimdi siz imanı ve İslam'ı çekip de sadece tasavvufu alırsanız bunun için İhsan için o zaten hiçbir temeli olmayan bir yere dayanıyor ve çöküyor sistem aslında.
Evet.
Yani bazı insanlar işte e, görüyorsunuz sizler de abdest yok, namaz yok, oruç yok vesaire yok. Ben diyor sofiyim diyor, içki içiyor vesaire, sufiyim. Ya böyle bir yaygın bir şey de başladı.
Hı hı.
Özellikle sosyetede vesaire işte e, tasavvufla ilgileniyorum, tasavvuf yolunda ilerliyorum falan, kitaplar okunuyor.
Evet.
Yani hatta böyle çok değerli İslam büyükleri işte başta Hazreti Mevlana Hoşgörü var vesaire. Ondan sonra o, onun da evet ne olursan ol gel vesaire.
Ne olursan ol gel.
Bu eyvallah ne, ne olursa olsun gelecek, ondan sonra öğrenecek edecek ama bir kere dinin direği var.
Yani o tasavvufun çok güzel meyveleri var, çok güzel halleri var, çok güzel zevkli sonuçları var.
Namaz var. Evet. Evet.
Ona talip oluyor. Ben de böyle olayım diyor. Çok güzel, çok keyifli, çok lezzetli.
Evet.
Ancak öyle olmak için gerekli olan merhalede onda yaşamak istemiyor. Ona da katlanmak istemiyor.
Evet.
Direkt hiç o farzları yapmadan, o tasavvufun da gereklerini yapmadan direkt sonucuna talip oluyor.
Evliya olmak istiyor.
Evet.
Direkt yani hiç namaz kılmadan ve o gerekli o merhaleden geçmeden direkt evliya olmak istiyor.
Ben şö- şunu da kastetmiştim sorarken aslında. Böyle insanlar da var doğru. Şöyle insanları ben kastetmiştim daha çok. Hani geçtiğimiz programlardan birisinde ne zaman da hatırlayamıyorum. Sizinle beraber konuştuk hatırlarsanız. Bazı insanlar var kalbinin temizliğini, e, yapması gereken yükümlülüklerini yerine koyuyor.
Evet.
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 Bunun da aracı olarak tasavvufu kullanıyor. Yani sen nasıl bir insansın, dini hayatın nedir?
Evet.
Ben diyor tasavvuf ekolüne bağlıyım. Nasıl bir tasavvuf bu? Kalbimiz çok temiz. O bambaşka bir şey o. O bambaşka bir şey.
İnsanlara yardım ediyorum.
O bambaşka bir şeyin içinde ne var? Bu tarif edilecek bir şey değil. Bambaşka bir şey. Ama içinde namaz yok, abdest yok, oruç yok, hac yok. Böyle olan bir tasavvuf yanlış anlaşılmış, yanlışa kullanılmış bir tasavvuf adıdır. Zaten şu anda o bahsettiğimiz sistemleşmiş olan tarikatlar içerisindeki kamil mürşitler, yani gerçekten bu konuda ehliyet sahibi olanların da öncelikle herhalde tavsiyeleri İslam'ın haramlarından kaçınmaktır.
Evet.
İslam'ın farzlarını eda etmeye yapışmaktır. Bu konuda net bir şekilde tavır koymakta fayda var.
Evet. Ve malum tasavvuf dedik, Anadolu'da bin yıldır hakim cereyan ve bu konuda haklı olarak bütün insanların hürmetini kazanmış.
Evet.
İşte bir seyyid, bir şeyh, bir efendi hürmet edilir. Onun hikmetinden sual sorulmaz.
Hı hı.
O kamil insandır.
Hı hı.
Tavsiyelerinde bir hikmet vardır diye halkımızda, bilhassa bayanlarda bir saygı var. İşte bu saygıyı suistimal etmek isteyen insanlar çıkabiliyor. İşte ben kendimi şeyh olarak tanıtırsam veya seyid olarak tanıtırsam insanlar ne dersem yerine getirir.
Evet.
Maalesef bu konuda işte menfaat temini için de bu yola girenler var ama Allah onları tabii hemen meydana çıkarıyor.
Hı hı.
Evet.
Mumlar çok uzun yanmıyor. Bir süre sonra hakikat ortaya çıkıyor ve onların aslında gerçek olmadığı zaten bizzat görülüyor. Allah inşallah onları muvaffak etmiyor zaten ama bir müddet insanları bu manada kandırabiliyorlar ve Allah korusun böyle temiz bir cereyana leke sürebiliyorlar.
Evet.
Ama tabii ki bunların yaptığının işin özüyle, hakikatiyle aslı yok. Bilakis işin özünün ne kadar doğru, ne kadar rağbet görmüş, ne kadar değerli olduğunu gösteriyor. Malum bir insan birilerini kandırmak istediğinde ne yapıyor? En sevilen meslekleri kendi sahipmiş gibi tanıtıyor. Ben diyor doktorum. Kandıracak ya, ben diyor işte paşayım. Ben işte şöyle şu, genel müdürüm.
Evet.
Böyle diyerek kandırıyor. Ben işte basit bir görevliyim deyip de kandırmıyor.
Hı hı.
Kendini üstün göstermek isteyen o toplum nezdinde değerli olan mesleklerin o değerinden istifade ediyor. İşte bazıları da toplumda çok değerli olan tasavvufun o kıymetinden istifadeyle insanları kandırmak isteyebiliyorlar. Ama dediğim gibi onlar da çok fazla uzun sürmüyor.
Hı hı. O zaman gerçeğiyle sahtesini ayırt etmenin herhalde en temel yolu o kişilerin, o kişinin özellikle yani mürşit olduğunu iddia eden insanın genel yaşayışına, zahirine bakmak. Hani insanın kalbinin temiz olduğu konusunda hüsnü zanda bulunuruz ama bunu biz bilemeyiz.
Tabii.
Fakat ben bir kitapta şunu okumuştum. Onu söyleyeyim, ondan sonra ara verme vaktimiz gelmiş. Hani bir mürşidi kamilin mürşidi kamil olduğu nasıl anlaşılır? Öncelikle diyor namazına bakarız. Çünkü temel işte dinin direği namaz. Namazına bakarız. Namazda bir huşu mu görüyoruz? Yoksa namazı öylesine mi kılıyor bu? E, namazına bakarız. Ondan sonra da zahiri olarak işte haramlardan kaçınmasına bakarız. Ne kadar hassas. Çünkü model olan insanlar bizim gibi olmazlar. Bizim hassasiyetimizden çok daha fazla onların zaten hassasiyetleri olur. Gerçeğiyle sahtesini ayırt etmenin herhalde en kritik yolu bu. Farzlar, haramlar konusundaki titizlik. Diyelim ve müsaadenizle efendim bir ara verelim. Değerli dostlarımız, kısa bir aramız olacak. Nasip olursa ondan sonra inşallah konuşmaya, paylaşmaya, kalbimizin izinde beraberliğimize devam edeceğiz.